Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sprunki oynuyoruz. En başta diyeyim, e, bu bir korku oyunudur. Korkanlar oynamasın. E, arkadaşlar bu normal bir müzik oyunu değil mi? Bakın. Oo. Bu ikisi bence çok güzel bir müzik yaptı. Daha gerek yok ki. Sen gel bakayım. Bam. Bam bam. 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 Bam bam. Sen gel bakayım robot kardeş. Abi bu bir robot. Abi bu oyun çok güzel ya. Korkunç diyorlar da neresi korkunç? Tak pum tiki tak pum tiki tiki tak tak pum tiki tak pum tiki tiki tak. Sen gel Çiçek abla. Bir de bunların ismi de varmış. Videonun sonunda söylerim. Önce bir karakterleri sıralayalım bence. Sonra onlarla şarkı oluşuyor. Güzel bir şey bu oyun. Sen git. Sen gel. Sen git. Sen gel. Sen, bu niye bir şey yapmıyor? Aa, ha bu güzelmiş ya. Bunu çok sevdim ben. Çok güzel. Sen gel. Oha çok güzel. Bu çok güzel. Dın dın dın. Dın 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 dın. Bu arada öbür videoda Sprunki modları oynayacağım. Like, aboneye gerek yok. Öbür videoda Sprunki modları oynayacağım. Onu söyleyeyim. P S üç falan varmış. Onları oynayacağım. Dın dın dın. Sen gel güneş adam. Aa, bu çok mutlu bir şarkı yapıyor. Ama olsun ya, güzeldi. Galeriye bakalım. Warning falan diyor. Onların kolları var diyor. Öyle bir şey.
He bu şey değil mi? Abi bu normalde normal birisiymiş. Sonra böyle nasılsa böyle olmuş. Nasıl olmuşsa. Ha bir de Happy Tree Friends'den alınmış işte bu. Bu hangi karakter ya? Bunu niye görmedik? Evet bu şey bu. Aha. Man kafa. Bu şey değil mi? Bakayım. Sen, sen geri gel. Ay bu da şey. Çıkı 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 falan yapan vardı ya. Ah bu. Bu, bu kim ya? Dur. Aa bu kim ya? Bu korku modunda mı çıkıyor? Halleri bu kadar galiba. Neyse çıksın. Sen gel mor adam. Şeytan adam. Sen ne yapıyorsun? Göz falan kırpıyor. Aa bu çok güzel. Abi hepsinin sesi çok güzel ya. Çık bakayım sen çok güzel. Ama yok ya. Şarkıyı da sevmiyorum. Yok bunu çıkarmam. Çok güzel. Çıkmaz herhalde. Sen gel ayak adam. Oha bak ben bunu çıkarmam. Ben bunu çıkarmam, çok güzel bu. Acayip güzel. Burada reset tuşu var. Resete tıklayınca bunların hepsi gidiyor. Tekrar bunların hepsi gidiyor. Sen çık, sen gel. Güzel mi? Dur diyemiyorum. Ha güzel. Ama bu tuşları nereden buldun derseniz onu bilmem ne. Ee, tamam. Ee, güneş adam sen çık. Sen gel şapka adam. Yok şapka adam ne Allah. Şerif. Islık. Güzel. Bir şey diyeceğim. Islığı da güzelmiş ha. Ben ıslık çalamıyorum. Falan yapıyorum. Ama bu adam ıslığın ıslığını yapmış yani. Islığın da ıslığını. Ne oldu? Sen de mi oynayacaksın? <laughs> Kedim geldi de. Hayır ben bunu çıkartmam. Git. Sen gel. Aa! Bu sözleri söylüyor lan.
Çıkma zamanıymış kardeş. Aa, kedi. Köpek. La bu kedi mi köpek mi? Dur, bu şey değil mi ya? Aha bu. Evet bu. Bir şey de bu kedi mi köpek mi? Kedi gibi gözüküyor, havlıyor. Bu ne ya? Çık sen de. Ee, Tokat'ı da takan bir şey. Aa, tavşan. Tavşan, tavşan bu. Yok ya, o erkek olur o zaman. Tivşin bu o zaman. Tivşin. Tivşin. Evet, tivşin bu. Tam tivşin bu. Çık lan, hiç sesini beğenmedim. Kedi misin köpek misin belli değil. Bir şey ya, bu korkunçlaşmıyor Allah Allah. Oo. Ana bunu lan sesinden. Oha. Ya çok güzel. Tamam lan tamam. Ya gerçekten ya. O I A Gerçekten O I A I A S. Şakalı adam. Ne oluyor la? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Sen kimsin lan? Bu ne abicim? Şaka mı bu? Biz daha öbür karakterlerle şarkı yapacaktık ya. Ananı. Bu ne? Abi şaka mısın? Bu ne? Dıdın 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 dıdın. Benim kalbim niye parlıyor? Bismillah. Allah, bu ne lan? Oyunu yapan herhalde psikopat ya. Abi tatlış tatlış karakterler var. Sen neden onları yazıyorsun? Allah'ım. Ya çok tatlılar yani. Niye yani? Ya buna ne yaptın yani? Bunların hepsi tatlıydı. Sen ne yapmışsın ya? Küçük çocuk oynayacak bunu, sonra şapkayı koyacak, böyle şeyler gelecek.
Tamam, robota pek bir şey olmamış. Oha! Yaptığı şeye bak lan. Bu ne? Yuh! Yuh! Oha! Oha! Yuh ya! Abartma, şu bulutlar da bakın bu arada. Bulutlar da göz var bak. Karakterlere bile ne olmuş ya. Sen gel. Ya bu korkuyor sen gel. Git lan. Abi bu ne? Ya delireceğim abicim. Neden robot? Bu öyle bir robotun camı kırılmış ve içinden bir göz çıkmış ve neden ağzı dişleri var ve her yeri kanıyor. Ya çık sen ya. Tövbe tövbe ya. Bunlar ne abicim ya? Ya yuh ya. Yuh oha. Oha. Abartma ya. O kadar da değil ya. Ya çık ya. Allah ya. Delireceğim. Bu ne yuh? Oha. En çok ohalık bu ya. Ne? Tamam. Yuh ya. Abi ne ya? Yeni bir şey yapmışlar. Yuh yani. Oha. Ya git kardeşim, ne olur, siz ne kadar tatlıydınız. Şimdi ne oldu size? Ya Güneş sen çok tatlıydın. Ya Güneş sana ne oldu? Senin gözlerin noktaydı. Sadece yuvarlak bir noktaydı. Sana ne oldu? Ya oha ama ya. Hepsi yani. Galeriye tekrar bakalım. Ben anlamadım. Belki bir belki. En son burada bitiyordu. Aa! Lan eskiden böyleymiş bu. Daha korkunçtu. Bu ne lan? Abi korku oyunu oynuyoruz, bizi güldürüyor bize. Ya e, e, ya Bobby dokuz yaşında çünkü çünkü karakterleri olan reis var. Anlamadım.
Normalde böyleymiş. E niye böyle bir karakter yapmadınız? Ses mi bulamadınız abi? Bu şey değil mi ya? Böyle git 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 git. Bu şey değil mi? Hani yediği falan yapıyoruz. Bundan almışlar öyle. Bunu, bu tivşin değil miydi? Tivşine dönmüş. Bu ne lan? Binek abi ne diyorsun? Tövbe tövbe. Yap. Tamam. Sen sen aptal mısın gibi bir şey diyor herhalde. Ya neyse. Oh. Ya tatlı karakterleri ne yaptınız? Aa o karakter. Ha parmağımı yiyor Allah Allah. Ne yapıyorsun kardeşim? Niye ağzını açıyorsun? Ben de sanki hiçbir şey olmamış bu kralla diyecektim. Allah adamın çene kemiği kırılmış. Lan. Kayıp birisi var. Vallahi. Oğlum gerçek bir insan var. Yemin ederim. O insan kim? Ya keşke galeriye koysalardı lan. Merak ettim. Bu bunun sesi çok güzel. Gel kardeşim. Ee, bunu da galeride görmüştüm. Oha. Yuh ya yuh. Abicim senin gözlerin nerede? Senin gözlerin var ha. Burun delikleri var. He gözleri. Kapalı böyle ya. Kapalı gözük gördüm. Çok nasıl gördüysem ben. Git kardeşim sen çok git. Lan bizim Şerife ne olmuş? Vurulmuş. Şapka adam. Oğlum biz buna niye en başta şapka adam dedik ya? Şapka adam. Ama şapka adam benim favorim. Favorim sana. Favorim. Bu ne lan? Bir şey diyeceğim. Bütün lan ne diyor? Bir bakacağım bakacağım bir bakacağım. İyi, iyi şeyler almış. Biraz ölü. Hayır hiçbir şey gerçek değil. Sen ne sen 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 değilsin, kaç. Kaç kaç kaç. Ne diyorsun ya? Kaçmıyorum. Hayır kaçmıyorum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? He? Kaçmıyorum. Yok ya, bu gidince de biraz kötü. Ya sen değil. Sen geri gel. Sen geri gel sen. Git. Vay şerefsiz. Oğlum artık seni hiç sevmiyorum la. Seni hiç sevmiyorum la. Sen katil misin ya? Seni köpekimsi, kedimsi şey. Ulan sen ne güzel beyaz bir şeyin he he falan yapıyordun. Ulan şerefsizmişsin lan sen. He, seni boşuna sevmişiz. Öküzün tekiymişsin sen. Var ya seni bir daha sevmeyeceğim. Git artık. Tivşin. E bunu da galeride gördün mü? Bu, yani. Öf. Vallahi sıkıldım ya. Git. O a o o falan yapan adam. Ee, buna da beklemiş olur. Hop hop falan yapıyor anca. Hop hop. Ben de yaparım ki, kolay bu. Hop hop. Kolay. Git lan. Hiç sevmiyorum seni. Sen gel. Dur. Oha. Oha bu ne abicim. Bunu küçük çocuk oynarsa yani. Allah rahmet eylesin. Ha söyleyeyim isimlerini. Oren. Ready. Clucker. Funbot. Hiç de Funbot değil bence. Mineria. Gray. Brut. Garnold. Ovex. Sky. mister Sun. Durple. mister Tree. Simon. Tanner. Benim en sevdiğim Tanner bu arada. mister Fun Computer. Wenda. Hiç seni sevmiyorum Wenda. Pinky. Bunun adı tavşik Tivşin değilmiş. Üzüldüm. Jevin. Black. Black ile Wenda. Siz ne şerefsizsiniz. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olun. Bir de şu arkadaşlar şu Black'le Wenda'yı sevmeyin ya. Geri zekalılar bütün tatlış karakterleri öldürmüşler. Anca bazılarını öldürmemişler ama ne ne neredeyse yarısını öldürmüşler yani. Şu Wenda ile Black'i sevmeyin. Şerefsizler onlar.